Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Umut. Bugün sizinle güzel videoyla karşınızdayım gençler. Bugün sizinle birlikte Critical Ops'ta saklambaç atıyoruz. Yanımda tabii ki de Discord'dan izleyicilerim var. Eğer siz de benimle birlikte oynamak istiyorsanız açıklamalardan Discord adresime katılabilir. Hem benimle oynama şansı hem de arkadaş edinme şansı edinebilirsiniz. O zaman lafı uzatmadan geçelim bakalım izleyiciler kaç like istiyor, kaç like istemiyor ve benim de birkaç duyurum olacak, onu da söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, ilk önce sizden like istemeden önce şunu söylemek istiyorum. Bu duyuruyu yapmak istiyorum. Bundan sonra artık Critical Ops yayınlarında Twitch üzerinden açacağım. Yani bütün yayınlar Critical Ops, Valorant, Minecraft fark etmez. Bütün yayınlar artık Twitch üzerinden olacak. Dediğim gibi tekrardan Critical Ops yayınları da artık Twitch üzerinden. Yani canım istediğimde Valorant, canım istediğimde Critical Ops'a geçebileceğim, artık geçişler rahat rahat olacak. O yüzden twitch.tv/umutcakmak'tan beni takip etmeyi kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Şimdi izleyicilerime soruyorum. Kaç like istiyorsunuz? 700, of, bu arada herkes aynı anda 731. Bak bunu gördüm ya. Diğerlerine bakmıyorum bile. Çok seri geldi 3 tane yazı 731 diye. Tamam abi bakın. Bu videoya şöyle söylemek istiyorum. 731 like gelene kadar bundan sonra saklambaç videosu yok. Onu söylüyorum. Evet, uzun ara verdim. Çünkü gelmemişti like sayısı ve demişlerdi ne zaman gelecek filan diye abi. Ve şimdi geliyor o zaman. Yaklaş hadi yaklaş. Hadi yaklaş. Başladım bu arada. Ananı satayım. Gel gel. <laughs> Gelmek isteyen? Gelmek isteyen yok mu ya? Selamünaleyküm reis. <laughs> Hadi gel. Hadi. Aa, ama böyle zevkli olmuyor. Gelsenize. Neyse artık boruyu salalım ya. Ne oldu? Geri gidiyor baba. Seni de öldüreceğim ki. Gel gel. Kaçarak olmaz arkadaşlar. Gel buraya gel. Ben öldüreceğim. Ya siz beni öldüreceksiniz ya ben sizi öldüreceğim. Ne oldu? Kovaladınız 2 saniye önce. Herkes topuk. <laughs> Tamam neyse restliyorum. Bunlar ağlayıp kaçtı demek ki. Abicim söylüyorum. İlk elden kaçmak yasak. Onu da aramaya başlarım. Bu kadar. İlk elden kaçmak yasak. Bomba isterseniz atmayın. Atarsanız yeriniz belli oluyor. Benden tavsiye. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bir haftadır bu oyunu oynamıyorum. Tablet tutuşumu unutmuşum. O kadar fark ediyor bir haftada. Neyse problem yok. Yavaş yavaş toparlarız tekrardan. Bu arada Twitch'te tekrardan sizi bekliyorum Twitch'e gelmenizi. Çünkü mesela belki bu akşam bir Twitch'te yayın patlar mı? Kritik olsun. Eğer kafam ağrımazsa patlar. Neden olmasın? Abi küçük hareketlerde sorun olmaz. Ama küçük hareket dediğim pozisyon değiştirme olmayacak. Küçük hareket dediğimiz mesela bu direğin arkasındasın ya. Şura tarafına geçebilirsin. Aa bu duvardan ayrılmayacak şu direğin orada. Patlar. Tamam başladık bu arada. Patlar kolu geldi. O zaman siz bu videoyu izlediğinizde bir gün önce Twitch canlı yayında olmuş olabilirim. Kesin demeyeyim. Belki kafam ağrır. Şey yapamam. Kesinlikle <laughs> bir şey söyleyeyim mi? Bari şuraya saklanaydın. Hani buraya saklanıp oradan geldiğimi görüp böyle geçerdi. İnsan bir saklanmaya üşenmezdi ya. Lan Pikachu.
Are you kidding me? Sen ne yapıyorsun lan orada? E ben geleceğim ki oraya. Nereden çıkılıyor lan oraya bir de? Aa, şuradan çıkılıyor galiba, dur. Oğlum o kadar unutmuşum ki. Ya buradan çıkılıyor ya da diğer taraftan. Ha, buradan çıkılıyormuş. Ama niye kaçtı ki? Ben o kadar yukarı çıkmıştım balistik. Bakın burada adam var mı? Yok. Oğlum A-Site'da nasıl bir kişi beklemiş? Herkes nereye pustu? Video çıktı rahat. Arkadaşlar saklanmanız gerekiyordu biliyorsunuz değil mi? Anam nasıl çıkamadım lan? Aa, buraya nasıl çıkılıyor lan? Dur bakayım. Ha, böyle çıkılıyormuş. <laughs> Bir an çıkamayacağım zannettiniz değil mi? Bir şey söyleyeyim. Başta fark etmedim, sonradan anladım burada olduğunu. Güzel yer ama bir şey söyleyeyim mi? Bak kesin aynısı burada da var. Bak şimdi. Yokmuş. Vuramadım. Allah kör oldum. O flash atanların yeri belli oluyor ki ama. B-side şu an ana baba günü büyük ihtimal. Selam. At at bombaları, kesinlikle burada olduğunuzu anlamayacağım. Ulan bomba atmasanız daha çok belli ol. Yani yeriniz daha az belli olacak. Sumon orada var mı bakayım? Yok, gözükmüyor. Kendinizi bomba atarak belli ettirdiniz yeminle. Ben buradayım dediniz. Burada yok. Burada yok. Şu midde kesin vardır ya. Sağ soluma iyi bakayım. Bak. Ya çok belli ama Goldux. Başka nerede olabilir? Şu üstünde olabilir mi? Bir ara şunun üstüne çıkarlardı hatırlıyorum. Hatta benim bir video thumbnail'ım buydu. Normal bunun üstüne çıkardım filan. Şu an çıkıp ölürüm filan maazallah. Şuraya, aa, buraya geçmemişler. O zaman hepsi B long'da kalmış olması lazım. Ya körüm ya da gerçekten hepsi B long'da şu an adamların. Burada yok. Selam. Seni dur P250 ile öldüreceğim. Ben sana bomba atma demedim mi ama? Sizin yeriniz belli oldu bu arada arkadaşlar. Bu arada tekliyle öldürebilirim, problem yok bence. Zaten kaçma değil ya. Bomba attığınız için aa ben buradayım dediniz resmen ya. Dur bakayım burada var mı? Şu suyun içinde vardır kesin ya. Atıyorum ama lan nereye bıçaklıyor? Aa bunlar nereye gitti lan acaba? Burada da yok. Aha abi son 3 kişi Burası da kolaydı. Bu iki kişi nerede? Söylemeyin yerini, ben sadece öyle söyledim bu arada. Alışıp söylersiniz falan. Ben bakmadım yer neresi lan? Acaba T'nin o tarafına mı pusmuş olabilirler? Dur bakalım, yer değiştirip değiştirmediklerini anlayacağız şimdi. Benim baktığım yerler belli çünkü. Yer değiştirmiş. Dur bakalım. İnce ama dur bakayım. Bekleyin. Göreceğiz şimdi. Ben bulacağım şimdi onları. Bulunca belli olacak ne kadar yer değiştirdi. Söylemeyin yerine. Burada. Ben buraya bakmadım bu arada. Buraya dikkatli bakmadım. Burada olabilir bu adam. Kim bu? Mustafa. Mustafa kazanmış olabilir belki. Durun bakayım. Bayside'da. Ha, bakalım. İnce dediği şey mi yaptı? Şuradan şey mi? Şuradan şuraya mı kaçtı yürüyerek? Evet, neredeydin?
Burada mıydı? Ha buradaysa, şuradaysa problem yok bu arada. Buradan oraya yaptıysa tamam. O zaman sen hak ettin de diğeri ya sen tek kalmışsın zaten. O kadar hareket ettiyse gerçekten şey yok hani problem yok. Sen Marsilya'mısın, hadi hayırlı olsun o zaman. Bak şu kadar harekete lafımız yok arkadaşlar, dediğimiz gibi zaten. Başaramadık abi. O zaman restliyorum, bunda kaçmak serbest. Ama şimdi kuralları bir dakika, kuralları şimdiden yazayım ben. Kaçmak serbest. Yazmak zor oluyor çünkü başladım. Onda başlarım. Bomba serbest. 7. dakikadan sonra B long geçmek dahil yasak. Yani B long'a gitmek yasak tamamen. Tamamen B long'u engelliyoruz. Geçmek de dahil buna. Evet abi 40 saniye sonra içinizden geçecek bir çocuk geliyor. İçinizden geçeceğim ya. Bayağı oğlum özlemişim ha şeyi, saklanmacı. O senin C9. Biraz daha süren bitecek. Harcayacağım seni. Bıçağı yazdım köşeye. Seninkine bakayım. Seninkini de yazdım. Bak yedim. Oğlum siz bok yediniz ki. Ama vurmayın. Vurursanız ben de vururum. Gelirsiniz gelin ama vurmayın. Dur bakalım burada biraz o map'in şeylerine bakalım. Ben bir tane vurdum. Bana vurduğumu karşılığında alacaksınız burada. Canımı götürmeyin çünkü. Tamam, video çıkmak için dua etmiştim. Hadi hayırlı olsun o zaman Pikachu, ne diyeyim. Keşke başka şeyler için dua etseydin ya. 3, 2, 1. Hadi geçmiş olsun. Başla. Hadi. Oğlum bayağı iyi yürümüşüm orada kör halimle. Bu önümdeki var ya, kaçarın yok senin oğlum. Oğlum merdivene çıktım ya. Hadi. Sapladım. Geçmiş olsun. Ya sapık gibi kovalarım oğlum ben seni. Aha. Aha bu kimin interneti? Çete mi yazıyor? Ya çete yazıyor. Canıma değsin. Oh canıma değsin. İçimde kalmadı, sen öldün. <laughs> Aha. Aha <laughs> kendi kendini öldürttü. Abi kendi kendini öldürttü, mükemmel. Lan zat. Lan zat. Bir dakika şu şeydekini öldüreceğim. Bekle, nerede o? Ha bu arada aynen burayı da beklemek yasak diyelim, onu da söyleyelim. Yazsanıza chat'e beklemek yasak olduğunu. Belli bir yerde 7. dakikadan sonra belli bir yerde durmak yasak diye. Çünkü bunlar hepsi A tarafında bekleyecek. Ama 7. dakikadan sonra onu da yazın. Teşekkür ederim. Evet belli bir şeye kadar koşu çünkü yoksa herkes aynı pozisyonda bekleyince bir anlamı olmuyor. Hadi. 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 Önümdeki öldü ya, kaçarı yok. Ne yapıyorum ben şu an bilmiyorum. Abi ne yapıyorsun ananın? Abi 20 kişi. Ama ben sana ne dedim? 7. dakikada daha iyi. Bir dakika burada beklerim ki. Beklemek yasak. 7. dakikadan sonra bir dakika kalmayacak. Oğlum o flash niye o kadar hızlı patladı lan?
Ah be oğlum. Bir akıllıca bir taktik yapayım dedim de olmadı. Yiyemedi. Son 40 saniyeniz kaldı beklemek için. Hadi bakalım. Selam. Sen şimdi naneyi yemedin mi lan? Senin pingin de var. Sen naneyi yemedin mi şimdi? Yakaladım yakaladım. O önümdeki gitti arkadaşlar. Ses kasıyorum. Kulaklık takılı ama kasıyor muyum ben de bilmiyorum yani pek. Hop. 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 Hadi oğlum. Son 10 saniye burada. Bundan sonra beni izleyenleri direkt taramaya başlayacağım, onu söyleyeyim. Beni haritada izlemeyeceksiniz yani, öyle söyleyeyim. Belli bir yerde bekleyenleri taramaya başlayacağım. Son bir ve bundan sonra artık bekleyeni görürsem tararım. Hadi be oğlum, yakalayalım birini ya. Al işte, kör oldum. <laughs> İnandı enayi. Burada B nokta olan varsa eleyelim, söyleyin. <laughs> Lan ya, kör oldum taktiğini işe soktum, hemen inandılar. Gel buraya gel. Bu arkadaş ne yapıyor? Bir dakika, arkasını dönsene bir. Senin kafan mı güzel Pikachu? Adam... Aa bak, bekliyorsunuz arkadaşlar. Beklemeyin diyorum. Bakın insan gibi beklemeyin beni oradan izleyip. Beni gördüğünüz anda kaçın, hani izlemeyin. Abi kolaysın ya. <laughs> Bir tık sen kolaymışın gibi geldi ama neyse hadi. Hadi ben kolay olayım. Şimdi abi oğlum burada adamları nasıl yakalayacağım lan ben? Ananı görsel şöyle <laughs> var burada. <laughs> Bu ne oğlum? Aha, birini öldürdüm. Hiç o kadar kişi beklemiyordum bu arada bir kere de çıkınca. Bu önümdeki öldü. Ölmemiş pardon. Tamam artık önümdeki öldün ya. Zorlama bence. Önümdeki. Sen öldün. Kaçmadı ki, önümde hala. Önümdeki, yakaladım seni oğlum. Yok, bendesin önümdeki. Öyle dönünce yedim değil mi ben onu şimdi? Oğlum ben eski şeycilerdenim. <laughs> Aha gel buraya gel, sen de öldün. Hadi o bombayı attın mı sen? Oğlum ben kaç, kaç video artık saklambaç çektim. Hesaplayın yani. Yememem normal bence. Alışmış olmanız lazım benim şu hareketlere. Hani artık ustalaştım oğlum. Şerefsizin işin kitabını biliyorum. Yazmış bir insanım hatta.
Aha önümdeki de öldü. Hadi oğlum. Tamam önümdeki. Zorlama gülüm. Aldım. Kaçarın yok. Çok yanlış yola girdin. Şurada sağa dönüşte öldün. Hop. Hadi. Sapladım. Geçmiş olsun. Ya bir elde atarız. Bir el daha kaçmalı olur. Bak bak nasıl kaçıyorlar. Bak izliyorlar. Görüyorsunuz değil mi terbiyesizleri? Bekle bir saniye. MF çıktı lan. Koşmalı olur gene büyük ihtimal. <laughs> Şu anlık kalp krizi geçirdi bu kimse. <laughs> Bir an haritada görünce anlık kalp krizi geçirdi. Aha. Senin burada olduğunu biliyordum ki. Geçmiş olsun. Beyler B-Long'da olan varsa söyleyin. Yok mu? Okey. Aa son 3 kişi kalmış lan. Bir şeyler de diyor. Aha yakalandık. Tamam problem yok. Bak şimdi bak birine anlık kalp krizi geçirtiyorum. Aa! <laughs> Birine anlık kalp krizi. <laughs> Arada biri kalp krizi orada bir kalp krizi geçirdi. <laughs> Kardeşim yok şoma ağzı değil. Ben oraya geçtiğini birinin geçtiğini gördüm, ona büyük ihtimal hitaben dediler. Hadi bakayım. Oğlum kurdu niye? Sürüden ayıran kurt kapardı o. Burada kurt ben olurum, beni niye ayıp oluyor. Aha bu da öldü, bu da öldü. Tamam önümdeki öldü arkadaşlar. Çok kapattım farkı. Bu kim? İsmi ne bunun? Gigi. Hadi. Yapış. Oğlum artık saplayacağım mı oyun? Heh. Goldux'ta kaybetti. Plex kazanıyor. Hadi bakayım. Bir şey söyleyeyim mi? Ben hiç kazanabileceğime inanmıyordum. Bu kadar hızlı. Hani çok... Kesin bu elde rol veremeyeceğiz diyordum. Gel buraya gel. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Çok eğlenceliydi. Aynı kurallarla bir daha yapalım. Sana ben hiç bu hasar vurmuş muyum? Şimdi bunu test ediyoruz. Geç şuraya. Hasar testi bakayım. Tamam. Direkt ölmediğine göre ben buna vurmamışım. Hasar testi. Helal olsun lan. Al sana P150. Plex mi? Hadi hayırlı olsun o zaman, sana da verelim rolünü. Biraz da smoklu ortamda takılalım. Bak şimdi. <laughs> Bilerekten böyle inandırdım. Tamam dedim bir tane <laughs> smokladım bir de. Abi yok bunu ben içimde kalırdı bunu yapmasam bu hareketi. Restlerim herkes çıksın. Kaçmalı olsun, kaçmalı çok zevkliydi. Şöyle yazalım. Kaçmak serbest. 7. DK'den sonra long gitmek yasak. Sonra başka ne demiştik? Hareketsiz durmak yasak. Vur vur, birazdan harcayacağım o kimse bana vuran.
Siz kaşınıyorsunuz ama. Neyse daha çok zamanımız var. Daha bir dakika bekleyeceğiz. Hadi bekleyelim. Bana vuranı ben de vururum bu arada karşılık olarak. Canlarını boşu boşuna azaltırlar. Hadi gel hadi, vurmak isteyen vursun, come on. Hadi <laughs> nasıl kaçtılar bak. Reslemem. Bilerekten vuruyorum ben onu. Bana hasar vuranlara ben de onlara vuruyorum. Neyse gelin beraber bakalım. Gelin şeylere bakalım. Gemilere bakalım. Ben hala T-Base'teyim. T-Base'den çıkmadım. Sen öldün. Kim bu? <laughs> Sen bak oğlum 10. dakika insan bir takipler. Canım düştü. Bilerekten vurun. Bana vurmayın dedim. Geçen roundda birine de aynısını yaptım. Bana vurdu, ben de onun canını düşürdüm de. Hani bu kural gibi bir şey oldu artık. Bana vurana ben de vuruyorum. Ama sana bir kötü haberim var kanka. Şş. Ben haritaya yasak değil ki benim burada haritaya bakabiliyorum. Ve haritada gözüktün orada. Harita serbest benim bu şeyde. Hop burada yok. Burada yok. Bu arada normalde gene bakmazdım da. Gözüm çarptı kırmızı kırmızı, bir dikkatimi çekti yani. Aha! Ne yapıyorsun lan burada? Balistik. Lan balistik. Lan buraya çıkılmıyor değil mi ya? Ha problem yok. Daha 8. dakikada. Canım nasıl 62? Oğlum bir bıçak darbesi nasıl 38? Kaç yemişsin? Evet 38 yemiş. Anasını. Kardeşim ben de geleyim ama niye kaçıyorsunuz? Ben de oynamak istiyorum. Selam. Aha bunun pingi var. Flex'in pingi çıktı. Neyse almıştır ama sen. Kardeşim arkalamak bizim işimiz. Flex zaten senin rolün var. Çok şey yapma şimdi. Biraz da kardeş de yararlansın. Neyse daha bir dakikamız var. Bir dakika daha bunlar böyle kaçacak. Bir dakikadan sonra bunlar duramayacak. O zaman ne yapacaklar bakalım. Bir curcuna kopacak ondan sonra ortada. Aha! Bu kim? Şayı geçmiş olsun. <laughs> Abi bir şey söyleyeyim mi? Saklambacı gerçekten çok özlemişim ya. <laughs> Gerçekten çok eğlenceli saklambaç. Selam. <laughs> Selam. Ya oğlum. Karabasan gibi çökerim lan üzerinize. Hadi bakayım. T-Base'de pusan yok değil mi? Kontrol edelim. Belki pusarlar falan. Oğlum çok eğlenceli lan. Allah özlemişim bunları. Selam. Hepinizin orada olduğunu biliyordum. Geliyorum bekleyin. Bunlar ama bir dakika, bunlar bekleyenler kim? Vurmaya başlayacağım. Koşar mısınız? 7. dakika oldu. 7. dakika oldu artık kaçmanız gerekiyor. Tamam bundan sonra beklemeyin. Tamam problem yok. Pikachu sen de çık oradan. Onlara da bir hak verelim. Çünkü diğerlerine de beklemek yasak demiştik. Onlar da bekledi. Hadi öyle diyelim. Tamam Pikachu sen de çık. Bundan sonra bir daha gidenleri... Ne yapıyor lan bu? Peki ne <laughs> yapıyorsun oğlum sen orada? Harbi ben mi ruh hastası mıyım? Sen ruh hastasısın. Hadi bakayım. Pikachu elendi. Dur bir dakika. Arkadaşlar bekleyenler olursa söyleyin bana. Beklemesinler.
Size saçma bir şey söyleyeyim mi? Ben bazen haritada görmediğim yerlerde kırmızı adamları görüyorum. Ama bekliyorsun sen. Bir koş bakayım bir tarafa. <laughs> Kardeşim çakal gibi yemin ediyorum. Koklaya koklaya adam buluyorum. Ben olsam şuraya bir yere pusardım biliyor musun şakası? Aha bak bak, bak, bak demedim mi? Ben olsam pusardım. Bu akıllı kim? Bu önümdeki akıllı kim? Önümdeki bak. Çok merak ediyorum. Abi adam biliyor işini ya. Vallahi on numara taktik yapıyor. O vurduğumu söyleyin ismini, o elendi. O vurduğumu söyleyin. Bir tane mermi tutturdum ya. Canı 80 falan olan şu an. Tamam, Mami kaybetti. Özellikle bir tane vurdum ona da hani ayrı olsun diye. Şşş, sakin. <laughs> Sinsi atak. Büyük kurt. Aa, yemin ederim sinsi atak attım ya. <laughs> Yakaladım. Yakaladım zat. <laughs> Diğer kalan kim? Mami miydi? Mami öldü mü? Mami kendi mi şey yaptı lan? Mami galiba direkt şey yapmış. Salmış. Ha okey. Yo, beni görmüyorlar ama öyle beklemekten bahsetmiyorum arkadaşlar. Adamlar beni izleyerek haritadan baksa böyle bakıp beklemiyorlar. Hani yerimi bilmiyorlar. Ben her an sinsi atak atabilirim. Öyle düşünün. Ama bir de beni göstererek beklemek var haritada. Anlatabiliyor muyum? Ben de B-Long yasak değilim. B-Long'dan gelebilirim. Tamam. Aha! <laughs> Kardeşim sinsi atak böyle atılır. Abi pussalar ne olacak? Ben de yok ettim. Geçmiş olsun. Goldux ikinciye mi kazanıyorsun sen? Abi o zaman hayırlı olsun diyelim. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kesinlikle 731 like atarsanız yakında hemen kısa bir süre içinde tekrardan saklanmış videosu geleceğini sözünü veriyorum. Ve artık Twitch'te yayınlara başladığımı söyleyeyim. Critical Ops yayınları da Twitch üzerinden olacak. Critical Ops'ta izlemek istiyorsanız Twitch yayınlarıma bekliyorum. Lafı uzatmadan bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.